Herkes geldi mi?
Evet.
Sen hala bilgisayarın başında mısın Nihal?
Hı.
Adnancığım tabağını al canım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Canım benim. Nasıl zariftir benim kocam.
Behlül, Elif nerede kaldı?
Ben çağırıp geleyim.
Karışma sen Bülent. Rahat verin kıza.
Heh, geldi.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hah, Behlül'ün yüzü güldü.
Çok güzelsin aşkım.
Kusura bakmayın geciktim.
Ama değmiş.
Eyvallah olsun Behlül. Elini çabuk tut.
Ne dedim ki? Aşk olsun.
Çok teşekkür ederim Bülent'ciğim. Sen bakma onlara.
Otursana Elif.
Elif de ev sahibi sayılır Peyker'cim, onu ağırlamaya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Dur bakayım. Aa. Bu ne güzel yüzük böyle.
Behlül seçti.
Tebrik ederim Behlül'cüm. Zevkli olduğunu biliyordum zaten.
Çok güzel gerçekten.
Hayırlı uğurlu olsun Elif. Çok mutlu olun.
Hadi artık bir nişan yapalım.
Evet. Küçük de olsa bir şeyler yapacağız.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nihayet Nihal, nerede kaldın?
Özür dilerim.
Paris Nihal'e de yaramış.
Kilo almış diyeceksen.
Hayır, güzelleşmişsin diyecektim canım.
Hayret. Ağzından güzel bir laf çıktı. Sana da böyle mi Elif?
Adnan Bey rapor alıyor Nihat'tan.
Pazartesi Washington'a gidiyor ya, bence haftayı planlıyorlar.
Aa, gerçekten mi?
Hı hı.
Nefes alamadı adamcağız.
Davetli gidiyor, bu önemli. Hükümetle birlikte giden iş adamlarının içinde.
Oo.
On gün mü kalacak?
On gün.
Elifçim, bir şey istiyor musun?
Teşekkür ederim.
Ama maşallah çok yakışıyorsunuz birbirinize.
Elif abla da defile için İtalya'ya gidiyormuş.
Aa, çocuktan al haberi. Öyle mi Elif?
Evet.
Sana da yol göründü o zaman ha Behlül.
Behlül gelmiyor.
Neden? Okulda tatil değil mi halbuki, gidebilirsin.
Gerek yok.
Behlül beni podyumda görmekten hoşlanmıyor.
Halbuki podyumda görüp beğenmemiş miydi?
Öyle de işte.
Evlenince bırakırsın o zaman mankenliği.
Bakalım.
Behlül biraz gelir misin lütfen?
Tabii. Müsaadenizle hanımlar.
Eh, Behlül'ün de artık şirketten haberdar olması lazım.
Eyvahlar olsun. Şirket Behlül'e emanetse yandık.
Behlül son derece sağlam adımlar atıyor bence. Evlenince daha da toparlanacak. Görün bakın. Öyle değil mi Elif?
Üzerindeki çok şık.
Teşekkür ederim sponsorumdan.
Öyle mi? Manken olmanın böyle avantajları da var, ne güzel. Sırf bu yüzden bırakmaman lazım işini.
Şimdilik ben de düşünmüyorum.
Ben podyumda görmüştüm seni bir kere. Gerçekten çok yakışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Behlül çok şanslı.
Bence de.
Deniz Hanım nerede? Bütün gece görünmedi.
Bugün çok yorgundu. Erkenden yatmak istedi.
Kimselere görünmeden kayboldu bak. Paris'te de çok hüzünlüydü.
Her köşeden babası çıkacak da karşılaşacaklar gibi heyecanlıydı.
Karşılaşsalar da tanımazlardı ki birbirlerini.
Çocukluğunda hayal meyal hatırladığı eski sokağına götürdü beni. Çok güzeldi.
Elif sıkıldı.
Hayır, arkadaşlara söz vermiştik de saat kaç diye baktım.
Dışarı mı çıkacaksınız bu saatten sonra?
Gençler için hayat şimdi başlıyor Nihal'cim.
Siz çok yaşlısınız sanki.
Eh, Elif'ten yaşlıdır.
Of çok şükür.
Kusura bakmayın.
Hallettiniz mi hayatım?
Evet. Ben yokken gözüm arkada kalmayacak.
Hafta içi bir gün holdinge gelirsin, birlikte bakarız araştırmalara.
Ben her gün gelirim.
Güzel.
Behlül'cüm arkadaşlarınıza söz vermişsiniz. Elif saatine bakıyor ikide bir.
Aa evet ya. Evet. Birazdan çıkarız.
Behlül söyledi. Aileniz geliyormuş önümüzdeki hafta sonu.
Öyle mi?
Evet.
Hay Allah, sen burada olamayacaksın ama.
Ben yokken siz tanışır ağırlarsınız.
Tabii, konuşuruz.
Ben de döndükten sonra yokluğumu telafi ederim.
Lütfen huzursuz olmayın. Nasıl olsa hep görüşeceğiz bundan sonra.
Öyle tabii ama bir an önce tanıyalım birbirimizi.
Önce ben bir tanışıp gönülleri fethedeyim de. Sevgilim kalkalım mı?
Ayıp olmazsa?
Rica ederiz. Keyfinize bakın.
Sonra döneceksiniz eve ama değil mi?
Tabii tabii döneceğiz.
Elif'in evinde tadilat varmış.
Hoşça kalın. Hiç rahatsız olmayın lütfen.
Güle güle, iyi eğlenceler.
Hoşça kalın.
Behlül kaçar.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler. Aman içkili araba kullanma.
Merak etme suratsız.
Hadi iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Behlül'ün ayakları yere değmiyor. Çok tatlılar.
Gerçekten birbirlerine çok yakışıyorlar.
Allah mesut etsin. Maşallah diyelim.
Maşallah.